Ve selamun aleyküm arkadaşlar. SM25 Galatasaray kariyerimize devam ediyoruz. Ekim ayının maçlarını oynayacağız. Gördüğünüz gibi önceki videoda ligde sadece 1-1 Kasımpaşa'ya berabere kalmıştık. Diğer maçımızda gol yemeden bitirmiştik. Tek golümüzü Kasımpaşa'da yedik önceki videoda. Bu videoda da 3 Şampiyonlar Ligi 4 Süper Lig maçı yapacağız. Ve Kızıl Yıldız maçına geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kızıl Yıldız Şampiyonlar Ligi maçına gelmiş bulunmaktayız. İlk yarı 0-0 berabere bitti. Hemen değişikliklerimizi yapalım. Ben direkt böyle 5 oyuncu birden değiştirmeye tercih ediyorum. O golü yedik. Olayinka. Poku'a cevap verdi. 2-2 Osimhen. 2-2 berabere kaldık. Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci maçımıza 2-2 berabere kaldık. Namağlup yolumuza devam ediyoruz. Diğer masa. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz Hatayspor maçına geçiyoruz şimdi. Hatayspor'a karşı yine ilk 11'imi koruyacağım. Namağlup olan ilk 11'i korumayı düşünüyorum ve koruyorum da. Bakalım Hatayspor'a karşı oyuncularımız ne yapabilecek? İlk yarı yine 1-0 Osimhen dakika 22. Osimhen dakika 34 2-0. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda hemen yine ben 5 tane oyuncu değişikliğimi yapacağım. Bu sefer sen bu kanada, Yunus Akgün bu kanada. Poku buraya, Osimhen'i buraya koyup Poku'yu bir adım gerisine koyacağım. İkinci yarıda Osimhen hat-trick dakika 55. O Turbra dakika 70'te 3-1 yapıyor ve 3-1 kazanıyoruz Hatayspor'a karşı ve sonraki masa geçip geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Göztepe'ye karşı yapacağız ve ben bu maçta rotasyona gitmek istiyorum. Şöyle oyuncularımızı değiştirelim. Son iki maçımız Juventus maçı olduğu için ben bugün rotasyonlu sahaya çıkmak istiyorum. Dur, değiştiremedik. Değişmiyor. Değiştirdik. Bugün rotasyon yaparak oynamak istiyorum Göztepe maçını. Ve yedek kadromuzu da denemiş oluruz bakalım ne durumdalar diye. Ve şu anda ilk yarı başladı arkadaşlar. 0-0 devam etmekte ilk yarı.
O 1-0 geriye düştük. Dakika o 25'te 1-0 geriye düştük. Hemen ileri tarafımızı oyuna alarım arkadaşlar. Sen buraya, sen buraya. Osimhen sen de buraya gir. Yedekli o Sara attı, Osimhen attı, Batshuayi attı. 4-2 oldu bir anda maç. Bir anda goller üst üste geldi. Göztepe 4-2 yeniyoruz. Demek ki rotasyonumuz daha güçsüz bizim. Sonraki masa geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, masa devam ediyoruz. Aa, Poku mu? Aa, rotasyonu unuttum ben. Oyuncuları değiştirmedim rotasyondaki. Ama 2-1 öndeyiz. Hemen ilk 11 oyuncularımızı almak istiyorum. Niye dondu bu oyun? Hemen Barış sen buraya, Salah sen bu kanata, Sara sen buraya, sen buraya. Osimhen sen de buraya girebilirsin. Kaya Musa defansımıza da Sanchez'i alırım. İkinci yarı bas 3-1 Salah'ı dakika ikinci yarı baslar baslamaz. 4-2 Victor Osimhen. Ve Juventus'u kendi evimizde yeniyoruz ve siz son iki masa geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, rakibimiz Fenerbahçe. Kadıköy'de Fenerbahçe'ye karşı sıkıyoruz. Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusu Edin Dzeko, En-Nesyri, Tadic diye devam ediyor. Amrabat filan, Fred filan var ama bize Fener'imiz, bilmem neyimiz fark etmez. Biz Galatasaray'ız, Avrupa'nın Fatihiyiz. 4-2 Juventus'u yendik. Şimdi sırada Kadıköy'de Fener'i yenmekte. Masa geçebilirseniz geçtik masa. Dakika 2 Osimhen 1-0 öne geçiriyor takımımızı. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Ve ilk yarıda bu skorla bitiyor. 2-0 yaptık. Son dakikada ilk yarı bitmeden Osimhen. Osimhen neler yapıyor Osimhen. Hemen oyuncularımızı değiştirelim. Bu sefer Salah'ı değiştirip seni buraya, seni buraya alıp Poku Batshuayi yerine gir.
Hemen sol bekimize de bunu alalım. Salah atmış, pardon özür diliyorum, 45. dakikada 2-1 yaptı. El Nesri 78'de 2-1 yaptı ve maçta El Nesri'nin son vuruşuyla bitiyor. Evet arkadaşlar.
Cimbom, cimbom şampiyon Galatasaray biziz büyük şampiyon.
Ve sonraki maça geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ligde rakibimiz Eyüpspor ve Eyüpspor'a rotasyon sıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü sonraki maçımız Şampiyonlar Ligi'nde Inter'le. Hakan Çalhanoğlu'na karşı rakip olacağız. Eyüp'e karşı full rotasyonu Batshuayi dakika 5'te golünü atıyor. İlk yarı bu skorla mı bitecek bakalım arkadaşlar. Ve evet, ilk yarı bu skorla bitti. Ben bir değişiklik yapmak istemiyorum. Bu 11'den devam etmek istiyorum. Şampiyonlar Ligi şu anda bizim için daha önemli. Ligde bir kademe rotasyon oyuncularımız iş yapabiliyor. Önceki maçta da rotasyonla Şampiyonlar Ligi maçına çıkmıştık. Eyüp'ü 1-0 yeniyoruz ve sıradaki maçımıza hızlı bir şekilde geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen rotasyondan oyuncularımızı 11 as oyun 11'imizi sahaya çıkartalım. Rotasyonlu çıkmıştık önceki Şampiyonlar Ligi maçına. Şimdi rakibimiz Inter. Inter'e karşı ne yapabileceğiz? Hakan Çalhanoğlu oynuyor. Sommer Kale arkadaşlar başladı. Batshuayi dakika 4'te 1-0 Inter karşısında öndeyiz. Avrupa Ligi'nde ne yapabilecek bakalım takımımız. 2-0 Batshuayi şov yapıyor. Asıldı, full asıldı Batshuayi. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapalım şöyle. Sanchez kötü oynamış. Değiştirelim. Forvetlerimizi değiştirmek istemiyorum. Böyle devam etmek istiyorum. Bakalım ikinci yarıda ne yapacağız? Dakika 62 oldu. Dakika 70 oldu. 2-0 Inter'e karşı öndeyiz ve Inter'i Inter'de, İtalya'da sahadan siliyoruz. 2-0 maçı kazanıyoruz. Avrupa Fatihi yoluna devam ediyor namağlup şekilde. Şimdi puan durumunu gösterip Avrupa Ligi puan durumunu gösterip videomuzu noktalayacağım. Şimdi hemen puan durumlarına bakıyoruz arkadaşlar. Devam diyelim. Ligde puan durumu gördüğünüz gibi 38 gol atıp 9 gol yemişiz. 10 galibiyet, 2 beraberliğimiz var. Hemen istatistikler olarak Osimhen'in 11 maçta 23 golüyle gol krallığına devam ediyor. Hemen tablolarda Yerel Kupa'da zaten maç yapmadık. Kıta Kupası'na bakınca Şampiyonlar Ligi lig aşaması hemen puan durumuna Aa, pardon arkadaşlar, hemen aşamalar. Buradan lig aşaması. Şu anda 3 galibiyet bir beraberlikle Bayer Leverkusen'le beraber 10 puandayız. Hatta bizle beraber Girona, Leipzig ve Sporting de var. 10 gol atmışız, 2 gol yemişiz. Hemen bakıyoruz istatistiklere. Victor Osimhen 4 maçta 4 gol atmış Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maç sayısına göre. 4. maçımız arkadaşlar. Pardon, ben masa geçmeden önce 3. maçımız diye adlandırdım. Bu videodaki 3. maçımız Şampiyonlar Ligi anlamında demişimdir kesin. Osimhen 4 maçta 4 gol atmış. Patrick Schick ise 3 maçta 5 gol atmış. Osimhen'imiz gol krallığına doğru gidiyor. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde. Sonraki videoda hemen şöyle bakalım. Kasım ayındaki 1, 2, 3, 4 Süper Lig maçı, 1 Şampiyonlar Ligi ve 1 Türkiye Kupası maçı var. Toplamda 4, 6 maçımız var. Sonraki videoda 6 maçı oynayacağız. Bu videoyu burada noktalıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz men.